Merhabalar dostlarım. Yeni yılın bu ilk videosundan merhaba demekten çok çok mutluyum. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu kardan adamı da ben örmüştüm hatırlıyorsanız. Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Şimdi şöyle bir sehpama bakıyorum. Buraya bir yılbaşı konsepti hazırlamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi diyorum ki artık yılbaşı geçtiğine göre ben bu konsepti artık buradan kaldırmak istiyorum. Ama Ocak ayındayız. Daha kış. Yine böyle kışı anımsatacak başka bir dekor hazırlayalım. Buraya koyalım. Bu güzel dekoratif ürünlerde, malzemelerde bizi bir ay boyunca eşlik ettiler. Artık yeni bir dekor yapmanın zamanı geldi. Öncelikle de şöyle güzelce bir tekrardan tozunu alıyorum sehpamın. Şimdi ne yapabiliriz diye bakıyorum. İnanın evdeki malzemeleri kullanacağım yine dekor yaparken. Şöyle iki adam bir tabak almıştım. Ne zaman aldığımı da hatırlamıyorum. Onu ilk olarak sehpamın üzerine koymayı düşündüm. Bir de bir çam dalı gibi bir parçam vardı. Onun dallarını, tek bir parçaydı bu. Tek bir parça kullanmak yerine tek tek yapraklarını söktüm. Şöyle. Şöyle çelenk gibi tabağımın üzerine dizmeyi düşünüyorum. Uçları da beyaz beyazmış. Ben onu şimdi koyarken düşünmedim. Sadece atıl olan bir şeyi değerlendirmek için getirdim ama uçlarının beyaz beyaz olması da şimdi benim aklımdaki konsepte çok uydu, hoşuma gitti. Şöyle çelenk gibi diziyorum onları. Birbirine takılıyorlar biraz böyle şey bir malzeme, plastik ama hafif böyle tırtıklı, dikenli gibi birbirine takılıyorlar. Arttı şu an benim yapraklarım. Şöyle ikinci kez çelenkimin üzerinden geçiyorum. Hem çelenkim daha dolgunlaştı. Daha hoş oldu. Ama yetmeseydi tek çemberde de bırakacaktım onu. Gayet güzel oldu. Şimdi tahmin edersiniz şu ortaya bir beyaz mum koymayı düşünüyorum. Hemen mumumu aldım geldim. Şuraya yerleştiriyorum. Şöyle çelenki birazcık ittireyim. Çok fazla açıklık olmasın. Şimdi bakıyorum nelerim var.
Yine şöyle bir çiçekten yolduğum böyle, bakın hala da yolmaya devam ediyorum. Bu kadarcık bir şey bu. Böyle çıkartıyorum onları telinden. Gördüğünüz gibi böyle çalı, onları da koydum üzerine, değerlensin. Bunu da buraya yerleştireyim. Şöyle küçücük bir kozalağım varmış tek. Bunu biraz telinden ayırmak zor gözüküyor. Bozulmasın. Şöyle şöylemesini koyayım. Evet. Bakıyorum daha neler yapabilirim diye bir taraftan da karşıdan. Evet dostlarım. Şöyle de bir pamuk buldum. Hani pamuk tarlasındaki pamuklar gibi ama sadece iki tane şöyle yerleştirsem mi diyorum. Yine benim böyle dekoratif malzemelerim varmış. 3 tane böyle topçuğum var. Onları da şöyle mi koysam, buraya koyayım. Evet, bunu da buraya yerleştireyim. İkisi yan yana gelmesin dedim. Şimdi bunu buraya, bunu buraya karşılıklı olsunlar. 3 taneymiş sadece. Bu şekilde koydum. Onları da. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Şöyle küçük küçük toplarım var. Onları da şöyle yerleştireceğim. Arkaya da tabii ki bir tane koyalım. Başka var mıymış? Yanımda torba var. Oradan bakıyorum dostlarım. Şöyle bir şey. Evet, bunu da ekledik buraya. Üçüncü topu da şöyle düşmüş kokina çiçeklerinden de iki tane serpiştirdim. İki tane vardı. İki tane serpiştirdim. Onlar düşmüştü. Bakın hiçbir şey de ziyan etmiyorum. Düşmüşleri bile atmışım torbaya. Şöyle her zamanki gibi şu şeyleri, kar figürlerini hemen hemen her yere koyuyorum. Az önce kaldırdığım kozalaklardan da koymak istedim. Madem koyduk öne bir tane küçük. Burada bunu kapattım mı tam bilemiyorum. Biraz daha şöyle yerleştirsem mi ortaya doğru? Artık ben bunu şekil şekil yaparım dostlarım. Size sadece fikir olsun. Oraya koyarım, yere koyarım, sehpanın üstüne koyarım. Bakarım. Ama dediğim gibi bize kışı hatırlatacak bir obje dursun.
Sehpanın üzerinde. Bakın şimdilik bu şekilde hazırlamış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de bir fikir olmuştur. Yapmak isteyenlerin de şimdiden ellerine sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.